KR Akademi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Özgür Demir. Poster ders notlarında 6. posterle devam ediyoruz. Konu başlığımız nedir? Dünya Gücü Osmanlı. Dünya Gücü Osmanlı uzun bir konu olduğu için iki postere böldük. Birinci konumuz 2. Mehmet, 2. Bayezid, Yavuz Sultan Selim dönemlerini kapsayan olayları alacağız. İkinci posterde de Kanuni Sultan Süleyman ve sonrası gelişmeleri alacağız. Evet, bu posterde neler var? Birincisi arkadaşlar İstanbul'un fethiyle başlayacağız. Biz burada ta Mercidabık Savaşı'na kadar, yani Mısır'ın alındığı Mercidabık Savaşı'na kadar devam edeceğiz. Dünya Gücü Osmanlı'nın birinci konusu İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethi, neden İstanbul fethediliyor? Bunun üzerine durmak gerekmektedir. Bir olayın nedenlerini bilmediğimiz zaman sonuçlarını açıklamamızın da imkanı yok. Şimdi İstanbul'un fethedilmesinin nedenlerinin birisi de bir kere Osmanlı toprak bütünlüğünü sağlamak. Dikkat ederseniz Osmanlı, Bizans sadece burada kalan bir coğrafya. Osmanlı Devleti ta bakıyorsunuz ki Tuna'ya kadar ulaşıyor. Burada da arkadaşlar bakıyorsunuz Fırat'a kadar ulaşıyor. Bu arada sadece Bizans kalmış durumdadır ve Osmanlı Devleti açısından zor bir durum ve burada Osmanlı toprak bütünlüğünü desteklemek, sağlamak istiyorlar. Birincisi bu. Haçlı saldırılarının önüne geçmek. Sürekli Bizans biliyorsunuz sıkıştığı dönemlerde Avrupa'dan yardım isteyerek Osmanlı Devleti üzerine seferler düzenliyordu. Bu durumda Osmanlı Devleti'nin zor durumda kalmasına neden oluyordu. Eğer Bizans'tan kaldırılırsa bu Haçlı saldırılarının da önüne geçilmiş olacaktır. Bizans'ın arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışması. Özellikle Bizans Türk devlet geleneğinden, özellikle devlet hanedanının ortak malıdır, devlet padişah ve oğulların ortak malıdır anlayışından sürekli yararlanıyordu ve sürekli Osmanlı şehzadelerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyordu. Şehzade Orhan olayından tutun, işte bakıyorsunuz Düzmece Mustafa olayına varıncaya kadar birçok şehzade Bizans tarafından Osmanlı Devleti'nin üzerine doğru kışkırtılmıştı. Bu da dikkat edilecek noktalardan bir tanesidir. Ticaret yollarını, özellikle arkadaşlar İpek ticaret yolunun en önemli güzergahlarından bir tanesidir İstanbul. Bizans buradan ciddi şekilde gelirler elde etmektedir ve burayı da ele geçirdiğimiz zaman arkadaşlar İpek ticaret yolunun gelirleri Osmanlı Devleti'nin kontrolü altında olacaktır. Bunun için yapılan hazırlıklar da bulunmaktadır. İstanbul'un fethi, bugüne kadar İstanbul fethedilemiyor. 29 defa kuşatılıyor tarihi boyunca. Biliyorsunuz Avarlar kuşatıyor, Tuna Bulgarları kuşatıyor, Emeviler, Abbasiler kuşatıyor. Ve bakıyorsunuz ki Osmanlılar da Yıldırım Bayezid döneminde 4 defa, 2. Murat döneminde 2 defa kuşatıyorlar ama İstanbul'u bir türlü alamıyorlar. Alınamamasındaki temel sebep nedir? Teknik gelişmişlik düzeyine ulaşılmaması. Özellikle dünyanın en güçlü surlarıyla çevrili olan bu şehrini alabilmek için toplara ihtiyaç bulunmaktaydı. Ve bu dönemde yapılan ilk hazırlık da Fatih Sultan Mehmet'in direkt planlarını çizdiği Şahi adı verilen toplar ve büyük toplar dökülecektir. Ve bu toplar sayesinde Bizans'ın o güçlü surları yıkılıp Türkler İstanbul'a gireceklerdir. Buradaki yapılan birinci hazırlık bu.
Büyük bir ordu kuruluyor. Rumeli Hisarı, Anadolu Hisarı'nın karşısında Rumeli Hisarı yaptırılıyor. Bu hisarın yaptırılmasının sebebi de Bizans'ın arkadaşlar Anadolu'dan veya Karadeniz yolundan yardım almasını engellemek. Balkanlara ordu gönderiliyor. Anadolu beylikleriyle anlaşmalar yapılıyor. Osmanlı Devleti doğusunu ve batısını da güvence altına almaya çalışıyor. Çünkü güçlü büyük bir kuşatma gerçekleştirilecektir ve bunları hazırlıklarını yapacaktır. Büyük bir ordu 400 parçalık büyük bir ordu kuruluyor. Ardından 400 parçalık dev bir donanmada Marmara Denizi'ne indirilecektir. Tabi Bizans da bir takım hazırlıklar yapacaktır. Özellikle surlarını güçlendirecektir. Grejuva denilen Rum ateşi arkadaşlar Osmanlı gemicilerinin en korkulu rüyalarından bir tanesidir. Bu Rum ateşini kullanıyor ve Osmanlı suda bile yanabilen bir ateş en güçlü silahlarından bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve Avrupa'dan da yardım istiyor ama özellikle Avrupa'dan yapılacak yardımlara Bizans'ın kendi soyluları karşı çıkıyorlar arkadaşlar. Özellikle Katolikler diyorlar ki size gereken yardımı yaparız. Ortodoks Kilisesi ile Katolik Kilisesi'ni birleştiririz diyorlar. Ama Bizans soyluları diyorlar ki İstanbul'da Latin külahı görmektense Türk sarığı görmeyi tercih ederiz. Şimdi burada iki durum ortaya çıkıyor. Bakın çok ağır bir sözdür bu. Latin külahı görmektense Türk sarığı görmeyi tercih ederiz. Türklerin bir kere arkadaşlar adil bir millet olduğu ortaya çıkmaktadır. Hoşgörülü bir millet olduğu ortaya çıkıyor. Neden Latin külahı görmektense Türk sarığı görmeyi tercih ederiz? İkinci sebep de nedir? 4. Haçlı Seferi arkadaşlar. 4. Haçlı Seferi sırasında hatırlıyorsanız Haçlılar 1204 yılında İstanbul'u işgal etmişlerdi ve İstanbul'da bir Latin krallığı kurmuşlardı. Yani aslında istersen bir nevi Hristiyanın düşmanı da Hristiyan. Yani Katolik Ortodoksu kendisine bir düşman olarak görmektedir. Arkadaşlar 6 Nisan günü kuşatma başlayacaktır. 29 Mayıs gününe kadar 53 gün boyunca sürecektir ve Osmanlıların zaferiyle sonuçlanacaktır bu kuşatma. Peki bunun sonucunda neler ortaya çıkıyor? Birincisi arkadaşlar bakıyorsunuz ki ticaret yolları Türklerin kontrolü altına geçecektir. İpek ticaret yolunun en önemli limanlarından birisi olan liman İstanbul Limanı Türklerin kontrolü altına geçecektir. Osmanlı toprak bütünlüğü burada sağlanacaktır aynı şekilde. İstanbul başkent yapılacaktır. İkinci Mehmet arkadaşlar Fatih ve aynı zamanda Kaiser unvanını alıyor. Bakın bu da çok önemlidir. Kaiser unvanı. Bakın Kaiser. Ben diyor ki sadece Türklerin değil Romalıların da imparatoruyum. Çünkü 1000 yıllık bir Bizans'a son verdiği için ben Romalıların da imparatoruyum ifadesini kullanacaktır. Bakın güzel bir ifade. Kayseri Rum diyor Fatih kendisine bu dönem itibariyle. Şimdi burada barutun ateşli silahlarda kullanılması da Avrupa'yı derinden etkileyecektir. Çünkü artık ateşli silahların surları yıkabileceği anlaşılıyor ve bu ateşli silahlar daha sonra Avrupalılar tarafından da kullanılacaktır. Ve özellikle feodal rejimdeki baron, dük, kont gibi soyluların şatoları yıkılacaktır ve Avrupa'da merkezi krallıkların kurulmasına ortam hazırlayacaktır bu gelişme ve feodalde zayıflayacaktır.
İstanbul'dan ayrılan Bizans soyluları biliyorsunuz ki arkadaşlar özellikle İtalya'ya gidiyorlar. İtalya'da Rönesans'ın başlamasına neden olacaktır. Ticaret yollarının Türklerin kontrol altına geçmesi çok kısa bir süre sonra Avrupalıların coğrafi keşifleri başlatmasının nedenlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra yine aynı şekilde Türk devlet geleneğine, Türklerde biliyorsunuz hoşgörü politikasına inanıyor ve özellikle diyor ki şehri terk edenler diyor şehre tekrar geri gelebilirler, evlerinde kalabilirler. Vergilerini ödemek koşuluyla ticaretlerinde, ekonomilerinde serbesttirler diyor. Ve aynı zamanda bakıyorsunuz Ortodoks Kilisesi'ni tekrar kuracaktır ve Ortodoks Patriğini atayacaktır. Ermeni Gregorian Kilisesi'nin arkadaşlar liderini İstanbul'a davet edecektir. Yahudi Hahambaşısını arkadaşlar İstanbul'a davet edecektir burada. Şimdi ve hem hoşgörülü bir ortam kurmaya çalışıyor. Bir de burada Ortodokslara bir takım ayrıcalıklar tanıyarak Katolik Ortodoks ittifakının kurulmasını engelliyor. Bakın ÖSYM bu soruyu çok sorar. Buna çok dikkat edin. Katolik ve Ortodoks ittifakını engelleyebilmek için Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar ciddi çalışmalar yapacaktır. Ortodoks kilisesini kendi yanına çekecektir. Dikkat edin, Avrupa'da reform hareketlerinde ciddi şekilde sorunlar yaşarken Osmanlı Ortodokslar bundan etkilenmiyorlar. Çünkü niye? Osmanlıların Hristiyanlara tanıdığı Avrupa'da olmayan o dinsel özgürlük sayesindedir. Bakın burayı çok dikkat edin. Ben burada aklında kalsın diye de not olarak da bu durumu verdim. Şimdi arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinin ardından işte bakıyorsun Balkanlarda, Anadolu'da bir takım yeni fetih hareketlerine girişecektir. Tabi bu fetih hareketlerinin 3 boyutu var. Balkan egemenliği, Karadeniz egemenliği ve Anadolu egemenliği, Türk siyasi birliğini kurma egemenliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Mora'yı alacak. Bakın 1460'ta Mora'yı alacak. Daha sonra Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verecektir mesela. Burada bakacak olursak. Ve ardından bunları tek tek ben size anlatayım. Bir kere Anadolu Türk Birliği. Arkadaşlar Anadolu Türk Birliği'ni kurmak için hangi şehirleri alacaktır? Bir Sinop ve bakıyorsunuz Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı'nı yapacaktır ve yenilgiye uğratacaktır. Bir diğer de Karamanoğullarından Karaman alacak. Bakın Anadolu Türk Siyasi Birliği dediği zaman aklınıza Türk şehirleri gelecektir. Sinop İsfendiyaroğullarından alınacak, Doğu Anadolu Akkoyunlardan alınacak bir Türk devleti, Karaman da Karamanoğullarından alınacaktır. Burada Anadolu'da Türk siyasi birliği yolunda önemli adımlar atılıyor. Bakın böyle sorularda Amasra olamaz. Amasra'da çünkü arkadaşlar Cenevizler bulunmakta. Trabzon olamaz. Şimdi siz şöyle düşünebilirsiniz. Trabzon da Anadolu'da hocam ama Türkler de değil. Trabzon'da Trabzon Rum İmparatorluğu bulunmakta. Buna çok dikkat ediyorsun. Amasra'da Cenevizler bulunmaktadır.
Eğer Amasra, Sinop, bakın dikkat edin, Karadeniz'in Türk Gölü olması. Amasra, evet, Sinop, Trabzon ve Kırım arkadaşlar. Karadeniz'in Türk Gölü olma politikası deyince Karadeniz'e kıyısı olan şehirleri biz alıyoruz. Karadeniz'in Türk Gölü olma politikasının son ayağı da nedir? Kırım arkadaşlar. Gedik Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Kırım'ı alıyor ve Karadeniz Türk Gölü olacaktır. Ta ki ne zamana kadar? 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması'na kadar Karadeniz Türk Gölü olacaktır. Buna dikkat edin. Bakın, evet, Anadolu Türk Siyasi Birliği, Karadeniz'in Türk Gölü olması. Bizans'ı diriltme umutları arkadaşlar. Bizans'ı diriltme umutları, Bizans soyluların bir kısmı Mora'ya kaçıyor. Bir kısmı da Trabzon'da biliyorsunuz. Önce bakıyorsunuz ki Mora'ya son veriyor. Daha sonra Trabzon'a son veriyor. Ve bu şekilde Bizans'ın tekrar ayağa kalkmasını da engellemiş olacaktır arkadaşlar. Kızıl Elma. Nedir Kızıl Elma arkadaşlar? Türk ülküsünü bütün dünyaya yaymak arkadaşlar. Türklerde mitolojik, efsanevi bir şeydir Kızıl Elma. Gidebildiğin yere kadar gidebilmek. Kızıl Elma biliyorsunuz Ayasofya'daydı. Şimdi de nerede arkadaşlar? Vatikan Kilisesi olarak düşünülmekteydi ve Osmanlı Devleti Fatih döneminde İtalya'nın Otranto Limanı, en son gittiği yer burasıdır. İtalya'nın Otranto Limanı arkadaşlar fethedilecektir Gedik Ahmet Paşa tarafından ve Kızıl Elma'da ulaşılan nokta. Bakın Kızıl Elma'yı da bilin. Türklerde hayali bir ülküdür arkadaşlar. Ele gidebildiğin yere kadar Türk ülküsünü, Türk düşüncesini taşımaktır. Burada bunun bir sonu yoktur. Asla bitmez. Bütün dünyayı ele geçirinceye kadar, Türk kültürüyle tanıştırıncaya kadar Kızıl Elma devam etmektedir. Kızıl Elma ifadesini de aynı şekilde adınız gibi bileceksiniz arkadaşlar. Ardından bakıyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet döneminde önemli gelişmeler de ortaya çıkacaktır. Özellikle arkadaşlar devlet teşkilatlanmasında. İşte Divan-ı Hümayun'la başkanlığı sadrazama bırakılacaktır. Harem teşkilatı, Enderun teşkilatı yeniden örgütlenecektir. Ve Kanunname-i Ali Osman ile önemli bir karar alınacaktır. Nedir? Kardeş katli yasallaşacaktır burada arkadaşlar. Aslında isterseniz var olan bir uygulama ilk defa yazıya dökülecektir. Türkler yüzyıllardan beri devam eden kardeş katli uygulaması burada ilk defa yazıya dökülecektir. Fatih Sultan Mehmet kardeş katlini yasallaştırmasına rağmen ama Osmanlı tarihinin en büyük taht kavgası da kendi çocukları arasında 2. Bayezid'le Cem Sultan arasında yaşanmıştır. 2. Bayezid'in tahta çıkmasını kabullenmeyen Cem Sultan ağabeyine karşı büyük bir isyan başlatacaktır. Bu isyan çerçevesinde arkadaşlar bakıyorsunuz ki Cem Sultan hatta Bursa'da bağımsızlığını ilan edecektir. İlk önce arkadaşlar Bursa'ya gelecektir. Karamanoğullarına sığınacaktır. Oradan Memlüklere sığınacaktır arkadaşlar. Yani zaten İstanbul'un fethinden Memlükler pek de memnun değil. Birçok Müslüman ülkede şenlikler düzenlenirken Memlükler buna çok da sıcak bakmamıştı. Bu Fethi Mübin denilen olaya arkadaşlar çok da sıcak bakmamışlardır. Memlüklere sığınıyor ve Osmanlı Memlüklerin üzerine sefer düzenlerken bakıyorsunuz ki Rodos'a sığınacak. Rodos şövalyeleri de arkadaşlar bakıyorsunuz Cem Sultan'ı Papa'ya satacaklardır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu olay 14 yıl boyunca sürecektir. En sonunda Cem Sultan Papa tarafından zehirlenecektir. Papa tarafından kullanılmak istiyor ama Cem buna izin vermeyince zehirlenerek öldürülüyor ve bu olay 14 yıl sürüyor. Osmanlı'nın bir iç meselesi, bakın dikkat edin, dış mesele oldu. Karamanoğulları karışıyor, Memlükler karışıyor, Rodos şövalyeleri karışıyor. Veya bakıyorsunuz ki aynı zamanda da İtalya Papalıkta karışıyor. Bir iç mesele dış mesele oluyor. İkincisi Osmanlı Devleti bu dönemde pasif bir dış siyaset izleyecektir. İşte buradaki Endülüs Müslümanlarına gereken yardım yapılamıyor. İspanya'daki Müslümanlara gereken yardım yapılamıyor. İkincisi fetihler de neredeyse arkadaşlar bu dönemde durma noktasına geliyor. Bu da sıkıntılı. Çünkü hatta 2. Bayezid dönemi yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi. Bakın 2. Bayezid dönemi için bunu kesinlikle unutmayın. Karşınıza çıkacak olan noktalardan birisi evet yükselme dönemi. Yükselme dönemi içinde duraklama dönemi. Evet, duraklama dönemi olarak geçiyor 2. Bayezid. Çünkü daha önceki yani Fatih Sultan Mehmet dönemindeki fetihlerle karşılaştırdığımız zaman burası bir yükselme dönemin içerisinde duraklama dönemi olarak karşımıza çıkacaktır. Buna da dikkat edin. Buradan da karşımıza sorular çıkıyor. İkinci Bayezid'in 1512 yılında vefatının ardından yerine oğlu Yavuz Sultan Selim geçecektir. Yavuz Sultan Selim babasının veya işte dedesinin aksine daha farklı bir politika takip edecektir. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti kuruluş döneminde ve Fatih Sultan Mehmet döneminde daha çok arkadaşlar Batı politikası takip etmişlerdi. Batı'da ilerleme politikası. Ama Yavuz Sultan Selim tehlikenin doğudan geldiğini düşünerek bir doğu politikası takip edecektir. Burada hangi devlet vardı? Akkoyunlu yıkılıyor. Akkoyunlu yıkılıyor 1502'de. Yerine ne kurulacaktır? Safevi kurulacaktır. Safevi devleti. Burada bir diğeri hangi devlet var Osmanlı'yı tehlikeli gördüğü? Memlük görmektedir. Anadolu Türk Birliği içinde ne var burada? Dulkadiroğulları bulunmaktadır. Yavuz Sultan Selim döneminde batıya hiç sefer yapılmayacaktır. Yavuz Sultan Selim döneminde Dulkadir, Safevi ve Memlük doğudaki Müslüman devletlerle, Türk devletleriyle savaşılacaktır. Peki Türk devletleriyle Yavuz Sultan Selim neden böyle bir politika olarak izleyecektir? Türk İslam siyasi birliğini kurmak istiyor. Bak Anadolu Türk Birliği'ni geçtik. Balkan egemenliğini geçtik. Şimdi karşımıza bir de ne çıktı? Türk İslam siyasi birliğini kurmak karşımıza çıkıyor. Ve bununla ilgili Yavuz Sultan Selim arkadaşlar ilk savaşı kiminle yapacaktır? Safevilerle yapacaktır değil mi? Safevilerin başında da Şah İsmail bulunmaktadır. İki hükümdarın arkadaşlar yine aynı şekilde hakaretleşmesi ve aynı zamanda mezhepsel farklılıklar bu savaşın çıkmasındaki en önemli nedenlerden bir tanesidir. Yavuz Sultan Selim Sünni Osmanlılar Şii Safevileri kendileri için bir tehlike olarak görüyorlar. Çünkü özellikle 2. Bayezid döneminde çıkan Şahkulu isyanı Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmıştı. Ve aynı zamanda İran'da kurulan devletler Osmanlı Devleti'nde mezhepsel çatışmalar çıkacak olan isyanları desteklemekteydiler. Burada özellikle bakıyorsun Çaldıran Savaşı'nda Safevilerin üzerine gidecektir. Çaldıran Ovası'nda yapılan savaşta Osmanlılar arkadaşlar Safevileri ağır bir yenilgiye uğratacaktır. Şiilik tehlikesi bir dönem engelleniyor. İpek yolunun Tebriz ve Diyarbakır kanadı Osmanlılara geçiyor. Osmanlılar Çaldıran Savaşı'nda Safevileri ortadan kaldırıyor. Burada Safevileri kaldırdıktan sonra burada bir de kim var? Dulkadiroğulları bulunmak. Yavuz Dulkadiroğullarından yardım istiyor ama Dulkadiroğulları Alaaddin Bozkurt Bey Osmanlılara pek de yardım yapmıyor. Çünkü o dönemde Dulkadiroğullarının daha çok samimiyeti olduğu, akrabalık ilişkisi olduğu kimdir? Memlük Devleti. Memlükler de Osmanlılarla düşman olduğu için sıranın kendilerine geleceğini düşündükleri için bakıyorsunuz ki burada da bu şekilde yardım etmiyor. Yavuz Sultan Selim Turnadağ Savaşı ile birlikte Dulkadiroğullarına son veriyor ve Dulkadiroğullarına son vermesiyle Anadolu Türk Birliği kesin olarak sağlanacaktır arkadaşlar. Anadolu Türk Birliği burada kesin bir şekilde sağlanıyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Son beylik. Anadolu Türk Birliği deyince aklımıza ne geliyordu? Türklerin elindeki toprakların Türk beyliklerine son vermesi karşımıza çıkmakta idi arkadaşlar. Ardından burada Dulkadiroğullarını ortadan kaldırdıktan sonra Mercidabık ve Ridaniye savaşları yapılacaktır. Mercidabık Savaşı ile birlikte Suriye bölgesi Memlüklerden alınacaktır. Ridaniye Savaşı ile birlikte de arkadaşlar Mısır bölgesi Memlüklerden alınacaktır. Arkadaşlar Ridaniye Savaşı İstanbul'un fethi kadar önemli bir olaydır. Türk tarihi açısından, Osmanlı tarihi açısından önemli noktalara ortaya çıkarmaktadır. Memlüklerin alınmasıyla birlikte halifelik kurumu Osmanlılara geçiyor. Artık Osmanlı padişahları halifelik unvanını kullanmaya başlayacaklardır. Biliyorsunuz son Abbas halifesi Memlüklere sığınmıştı. Memlükler de devam ediyordu halifelik. Osmanlılar artık Osmanlı padişahları halifelik unvanını kullanacaktır. Burada Osmanlı Devleti'nin teokratik anlayışı daha da, yani teokrasi demek din devleti anlayışı burada daha da güçlenecektir burada. Baharat yolunun kontrolü biliyorsunuz şurası. Memlükler iyi para kazanıyordu buradan. Baharat yolunun arkadaşlar kontrolü Osmanlılara geçiyor. Ama Osmanlılar buradan istediği kazancı elde edemiyorlar. Neden? Çünkü biz bu baharat yoluna egemen olduğumuz dönemde Avrupalı denizciler de bakıyorsunuz ki Ümit Burnu'nu bulmuş oluyorlar. Ümit Burnu'nu bulmuş oldukları için de o zaman da ne oluyordu arkadaşlar? Artık bu yol eskisi kadar kullanılmıyordu. Ta ki ne zamana kadar? Fransızların 1869'da Süveyş kanalını açtığı döneme kadar bu yol kullanılmıyor ve Osmanlı istediği kazancı elde edemeyecektir. Kutsal emanetler İstanbul'a getirilecektir. İstanbul İslamiyet bir nevi İslam'ın merkezi şehri haline gelecektir ve Topkapı Sarayı'nda Hırkayı Saadet Dairesi'nde arkadaşlar burada bu kutsal emanetler sergilenecektir. Bugün hala sergilenmektedir arkadaşlar.
Venedikler arkadaşlar Kıbrıs için Memlüklere vergi ödüyorlardı. Artık arkadaşlar kime vergi ödeyeceklerdir? Osmanlılara burada vergi ödeyecekler. Osmanlı hazinesi arkadaşlar bu dönemde en zengin dönemine giriyor. Memlük hazineleri Osmanlı hazinesine katılacaktır. Ve burada bakıyorsunuz ki Osmanlı hazineleri en zengin dönemine giriyor. Hatta Yavuz Sultan Selim kendi mührünü basacaktır bu hazinenin kapısına ve diyor ki her kim ki benden daha fazlasını koyarsa bu mührü çıkarsın, kendi mührünü koysun diyecektir. Ve Yavuz Sultan Selim 8 yıl tahtta kalacaktır. 8 yılda 80 yıla sığmayan fetihler yapacaktır. İmparatorluğun topraklarını 2,5 milyon kilometre kareden yaklaşık 6,5 milyon kilometre kareye kadar ulaştıracaktır kutsal topraklara egemen olmasıyla birlikte arkadaşlar. Evet, bu posterimiz de burada bitiyor. Bitmeden önce de bir son bir arkadaşlar tekrar edelim. Burada unutmamamız gereken noktalar arkadaşlar. Bakın İstanbul'un fethi sırasında Ortodokslara dinsel özgürlük verilerek, unutmuyorsunuz. Amaç nedir? Haçlı ittifaklarının önüne geçmek. Bu adınız gibi aklınızda kalacaktır. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Anadolu Türk Birliği deyince unutmuyorsunuz Türk şehirler yine burada Türklerin elindeki şehirler. Trabzon olmaz dedik. Amasra olmaz dedik arkadaşlar. Karadeniz Türk Birliği deyince arkadaşlar Karadeniz Türk Gölü deyince Karadeniz'in kıyısındaki şehirlerin alınması. Kızıl Elma deyince aklımıza ne geliyordu? Türk ülküsünü gidebildiği yere kadar bütün dünyaya tanıtmak, yaymak aklımıza geliyor. Bizans'ı diriltme umutları deyince sonlanması, Mora ve Trabzon'un alınması aklımıza gelecektir arkadaşlar. Yavuz deyince aklımıza Türk İslam Siyasi Birliği gelecektir. Şimdi bunlarla ilgili de arkadaşlar bakalım bir soru çözelim sizinle ilgili. Bununla ilgili Yavuz Sultan Selim döneminde yukarıdaki gelişmenin hangileri Osmanlı Devleti'nin İslam ülkelerinin merkezi olmasına ortam hazırladı? Evet, bakalım. İslam ülkelerinin merkezi. Baharat yolunun Osmanlı kontrolüne geçmesi dursun. Bence yok. Evet, bir olanları bir eleyelim. Mukaddes emanetlerin, evet, mukaddes emanetlerin İstanbul'a gelmesi. İkileri alıyoruz arkadaşlar. Ve halifelik makamının Osmanlı hükümdarlarına geçmesi. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. 2 ve 3 arkadaşlar. Bakın öncüllü soruları çözerken mutlaka eleme yöntemiyle ilerliyorsunuz. Çünkü dikkat edin, burada yani bir olmayan bir taneden emin olduğunuz zaman hemen soruyu şıklarını daha da azalttığınız zaman cevabı daha da kolay bulursunuz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir başka video dersinde görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.